Sağ olun. Ege. Ege, ne yapıyorsunuz siz? Dalgalar geliyor, kaldır abisi. Ege, sen ne yapıyorsun Ege? Allah Allah, dalgalar geldi. Onu
Karışmayın.
Yok, Ege'ye karışmıyorum. Hadi git bakalım. Şimdi soran olur bunlar niye tişörtle diye. Vücutları yanmasın anacığım. Sonra ben çekiyorum derdini. Yok yoğurtlayacağım, yok şey yapacağım diye kremlerini sürdüm. Gene de önlem olsun diye tişörtlerini giydirdim. Etleri taze.
Ege güzel mi? Beğendin mi sen? Beğendin sen. Güzel mi burası? Ama su da çok güzelmiş. Emir, Emir su soğuk değil, çok güzel. Evet, çok güzel. Bakın şurası karşı taraf Kız Kalesi. Evet, Kız Kalesi. Evet, su çok güzel. Size manzarayı göstereyim arkadaşlar. Sen otur, ayaklarını cıbırdat. Cıbırdat cıbırdat. Paraşüt yapıyorlar. Tekneyle paraşüt. İleride muz var. Muzun üstüne binenler oluyor. Tekne turu oluyor. Ege ne yapıyorsun? Dur atma atma, çamur yaptın her tarafına. Köpüş köpüş köpüş. Biraz önce kuşlar vardı. Kuşlar nereye gitti?
Bak şuradalar. Hadi gel. Ama onlar gördüm burada.
Emir. Çamur yaptın her tarafını ya. Üşüdün mü? Koş. Suya gir. Suya gir. Suya gir Ege. Suya gir iyicene. Benim üstüm ıslanacak şimdi.
Gel ben götüreyim seni gel.
Üşüdün mü? Sana zahmet gir.
Gel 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 gel.
Girdir çıkart sana zahmet. Heh. Heh, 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 heh. Hadi gidelim. Hadi Emir gelin. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Aa, Ege ne yapıyorsun sen Ege?
Ben onu dolduracağım.
Aa, çok güzel şeyler yapıyorsun sen. Kumdan ne yapıyorsun?
Ben kendime büyük kale yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Ben bunu dolduracağım kendime.
Merhaba arkadaşlar deyebilecek misin?
Biz arkadaşlar bugün kumda kale yapıyoruz.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Ha, her kamerayı açmamda merhaba arkadaşlar mı diyeceksin sen?
Evet.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Görüyor mu seni arkadaşlar?
Merhaba arkadaşlar. Biz
Biz nereye geldik?
En büyük kuleyi ben yapacağım. Arkadaşlar en büyük kuleyi ben yapacağım.
Aferin size. Emir, Ege. Kule mi yapıyorsun sen yoksa? Aa, çok güzel olmuş senin kulen.
Emir benim.
Aa.
Ege'de o.
Aa.
Bak.
Evet, çok güzel yapmışsın. Aferin sana.
Tamam.
Aa, çok güzel olmuş.
Da ben çevireyim. Tamam.
Sen kız kalesini mi yapıyorsun yoksa?
Evet.
Bunu ben çevireyim.
Aa, Emir de yapıyor.
Benim kız kalem değil, benimkisi dev kule. Benimkisi doldurmak 100 yılımı alacak.
Evet, çok güzel oldu.
Bana kürek verir misin?
Bir dakika.
Evet. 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 Üşüme, üşüme. Sar kendini.
Ben denizden gidiyorum.
Tamam, sar kendini, üşüme.
Ben deniz yolunda
Sen
Geliyor, balık geliyor.
Gül. Ay pardon, kamerayı almışım. Daha denize girmedik, girmedik, girmedik. Ege. Ege ne yapıyorsun sen? Ayağına ne battı? Ege.
Ege. Ne oldu ayağına? Dur ben geliyorum. Ne oldu ayağına? Ne oldu? Ama burası çok pis olmuş. Gel gidelim bence. Gel burası çok pis olmuş. Gel. Gel denize gidelim gel. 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 Gel Ege. Ege. Geliyor musun Ege? Oynayacak mı? Pis olmuş ama gel. Emir nerede? Ah Emir. Emir.
Şnorkelimi alacağım. Selam.
Neyini alacağım? Şnorkelini mi? Şnorkeli getirdik mi de? Denize giremeyen masum köylü. Ay ay ay.